Merhaba dostlar, Hatay Hassa'dayız. Hatay Hassa'ya tabela ve rehberlerde 4 kilometre yazmasına rağmen biraz daha uzak mesafede olan Haydarlar Gölü'ndeyiz. Hassa'nın nadide gezilecek yerlerinden biri Haydarlar Gölü. 20'den fazla kuş türüne ev sahipliği yapan bir yer. Amanos Dağı'nın eteklerinde kendisine ev sahipliği olarak yer edinmiş. Burada zaman zaman göçmen kuşlarla gelen kuşlar sayesinde göçmen kuş türü de artış yaşıyor. Ancak dönem dönem burada azalan sudan bahsetmek mümkün. Burada belediye devreye giriyormuş. Azalan suyun artırılması için de belediye taşıma sularla takviyelerde bulunuyormuş. Hatay bölgesine geldiyseniz Hassa'ya, Hassa'da çok fazla gezilecek bir yer yok. Ama Haydarlar Gölü'nü görmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle bahar mevsiminin gelmesiyle burada açan çiçekleri görüyorsunuz. Muhteşem bir gösteri sunuyorlar size. Beyaz papatyalar, kırmızı gelincikler. Burada sizleri karşılayan başlıca şeyler. Onun için bahar aylarında burayı ziyaret ederseniz çok daha iyi olacağı kanısındayım. İçeriye girmek için bir ücret ödemenize gerek yok. Girişte de zaten kimse bulunmuyor. Bunun yanında oturup piknik yapabileceğiniz kapalı piknik alanları da bulunuyor. Hassa'da gezip işte hafta sonu günübirlik gezi yapabileceğiniz bir yerlerden Haydarlar Gölü hemen Kırıkhan ilçesine doğru giderken sol tarafta bulunuyor. Yazın oldukça sıcak ve nemli olan bir bölge. Buradaki kuş türü ve tabiatın korunması amacıyla da Hatay Tabiatı Koruma Derneği'ne burası emanet edilmiş. Şu an için bu bölgede yaşanan afetten yaklaşık 2 aylık bir süre geçti. Afet sonrası çekilen görüntüler bu şekilde.
Evet, Oktay Bey, Haydarlar Gölü hakkında fikirlerinizi alabilir miyiz?
Yani yörenin belki de gelinebilecek en iyi yerlerinden bir tanesi. Şu an soğuk biraz ama aslında böyleyse daha keyifli olacaktır.